Sky Grid oynuyoruz. Sen yetkin. <laughs> Adını da tam söyleyemediysem üzgünüm. İkinci ekranı şey yapamadım, o yüzden arada ara böyle E'de kalabilirim. Hatta durun şarkıyı açayım. Böyle Sky bir görüntü var. 50 abone olduk sayılır, hatta olduk. Lag mı var? Yetkili bir benziyor. Lan saksı. Bilmeyenler şey diyecek. Aa, düşünce demek fall damage yemiyor mu? Aynen, ben de lag mı var diyorum ya. Böyle yavaş yavaş kazacağım, sonra tekrardan yukarıda. Tamam. Chest, aha chest var. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Şunu kır. Aynen, çok iyi yapmışlar. Çok da güzel yapmışlar. Aynen bir şey yapmışlar. Hadi. Hayır. Aferin. Hayvan gibi şey yapıyorlar. Şunu kır. Hatırla. İşte bu. Böyle işte chestler var. Burada survival yapmaya çalışıyoruz da ben bayağı indim ya. Böyle tek tek bloklar var işte. Ben bir tane daha chest bulabilirsem. Tövbe, ödüm koptu. Öyle işte böyle. Ben şimdi biraz odun kazacağım böyle. Şurada chest var. Hadi parkur pro Salim. Yapabilirim. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Neredeydi chest? Ha, oradaymış. Skeleton var mı? Arada biraz zor durabilirim. İşte ben. I am the best pro. Easy, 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 easy parkur. Bayağıdır video gelmiyordu çünkü Rust'ı bayağı seviyorsunuz. Oldu mu yani bu? Rust'ı bayağı seviyorsunuz. Ben de Rust çekmeye çalışıyorum. TNT falan var mı? Bu arada no hack. Hacksiz oynuyorum. Abi işte bu. İdare edeceğiz. Karpuz. Heh, karpuz. Acıkacağız çünkü. Easy easy parkur easy. Asla o toprak iyi. Easy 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 parkur easy. Şimdi bana bir tane chest lazım. O alan. Ha, burayı da ben çıkmışım böyle ya. Oynamışım herhalde bir ara bakmak için. Şu an hatırlamıyorum niyeyse. Aa, lav var lan. Lav çok iyi.
Bu arada tekrardan IP aşağıda. Very very easy, very very easy. Very very easy, very. Şimdi düşmemem lazım, düşersem kötü olur. Buna bir tane şey lazım. Yetkili bir abi lazım. Yani chest lazım. Bilmeyenler de yazabilir. Sen yetkili bir abiye benziyorsun ya da okuyorum ben ya yazın çıkar. Okuyorum ben ya. Şarkı bitince tekrar açmayacağım. Çünkü bölmek istemiyorum videoyu. Ha, şu chest'i almışım galiba ya. Almışım. Kusura bakmayın. Aldım. <laughs> Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Bunu yazıyorsunuz bu arada gitmek için. Böyle gidiyor. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. İnşallah başka yerde doğurur. Şu an çünkü hiç şey yok. Ops. Ops. Ya. <laughs> Tam sen yetkili bir abiye benziyorsun. Peki nasıl geliyor? Az geliyor. Neyse ya, şarkı bitti zaten, boş verin. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Ben size şarkı söylerim. Telef hakkı yeriz ama. 34 saniye varmış. O zamana kadar biz de burada gezecek böyle güzel bir sky grid'imiz var. Hatta dışarıdan görünümünü gösterebilir miyim? Buna benziyor. Adam 10 tane furnace koymuş gördüğünüz gibi. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Up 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 yeah. Ben buraya item atmıştım, inşallah orada durur. Hani? Lan böyle mi doğacağım her seferinde ya? Hocam böyleyse GG. Şu ağacın oraya gideyim bari. Bence siz de oynayın, parkurunuz gelişen. Böyle benim gibi ikide bir düşerseniz tabii çok iyi olur. Bir de item olsaydı böyle ilk baştaki gibi gitti ya. O kadar item. 20 dakikalık olacak bu ya da 25 falan, pişmem. Pişmem. Şu an Bakın ne yapayım biliyor musunuz? Hele şuradayken şu ağaca gideyim. Bak, söz geldi, çok özür dilerim. Şu ağaca gideyim. Lag var çünkü bunlardan arkadaşlar, bu yani böyle sky grid'lerden çok fazla var. Yani adam ne kadar kastıysa. Şimdi burada kitimizi alalım. Kit de böyle arkadaşlar. Arada bir bakayım da. Ha, toprak var zaten altında ya, bakmaya gerek yok. En altında aynen. O chest var. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Tamam arkadaşlar, ben buraya bir chest falan yapışmanla yapacağım. Ölürsem odunlar gitmesin çünkü. Üzülürüm, çok üzülürüm. Yani bu kadar odunun lafı mı olur? Tabii ki de olur. Mis gibi de olur, bal gibi de olur. Sen yetkili bir abiye de benziyorsun. Olur yani. Şurada şey var. İki tane chest var. Çok mükemmel. Hayır. Chest nerede? Orada. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. İşte bu kadar. Chest nerede lan? Oo, bayağı işte. Tamam o zaman bir 10 mega home'lar çekelim. İşte bu kadar. Sen yetkili bir abisin. Ye e e kafayı çarpma, dikkat et. Böyle gördüğünüz gibi iyi gelebiliyorum. Arada şu saplingleri de şuraya koyayım mı? Belki çıkar şansıma. O sen yetkili bir abiye benziyorsun. Oo. Aa, çok iyi. Çok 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 iyi. Düşme. Sakın düşme. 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 Düşme abi, ne olur. Koyamadım. Sen yetkili bir. Bu bug'ı da kimse kullanamaz söyleyeyim ha. Of. En azından şunlar git. Oha, kemiği de koyamamışım. Düşme, düşme. İşte bu. Aa, altın elma çıktı lan. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Chest var mı ya? Chest'e gidesim var.
Böyle olacak. İlk bölüm böyle düşeceğiz. Paso düşeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama süper bir yetkili abi ye benziyor olacağız. Çünkü parkurumuz inanılmaz gelişecek. Git. Git. Heh. Oh, korktum lan. Çok acayip korktum ha. Yetkili abiye benzedi bir ara. Ama şurada şey varmış. Chest. Yetkili abi. Bunu mecbur elle kıracağım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar zaten biz bu Rust'ta o şeyleri, ipek gibi şeyler var ya. Rust'ı çok sevmişsiniz. Cidden bir baktım 35 izlenme lan. Daha kanal 50 abone, 50 dememişim. 50 bin demişim. Aha, bu arada siyah. Çünkü gölge. İşte bunlar arkadaşlar elle kırardık. Hem de 3 kez. Niye 3 kez? Çünkü Rust gıcık bir şey. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gidiyorum öyle. Adam gibi. Hayır. Hadi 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 hadi. Hah. Şimdi diyeceğiniz hile yapıyorsunuz. Hack'le girmekten iyidir bence. Ben bir dahaki bölüme biraz şey ederim. Çünkü gördüğünüz gibi hile kullanmak istemiyorum. Gitti o golden he. Bu arada bir dahaki bölüm hemen gelecek söyleyeyim. Ark peş peşe çekeceğim çünkü. Peş peşe çekme güzeldir. En azından elma ay şey. Hı. Niye yukarı çıkmak istiyorum arkadaşlar? Çünkü yukarıda bakın. Bakın gördünüz mü? Yukarıda kaç tane ağaç var? Maşallah maşallah. Yukarı gitmek güzeldir. Şurada Şöyle şunu koy. Şunu al. Tamam. What the hell? Böyle biraz çok az lag var. O da niye? Söyleyeyim size. Bu düşünce şey gitmiyor ya. Can. O yüzden düştü. Gözüme chest arıyorum. <clears throat> Bulamadım. Çok gözünüz şey olabilir. Bir şey olmaz ya. Benim gözüm olacağı kadar oldu. Yıldız çiziyorlar bu arada. <laughs> Canın üstüne düştük. Kırıl lan. Ben almaya geç yapıyorum. 10 saniye. Hı, tamam. Hı, tamam. Hoppa. Oh, nerede durdum bakın. Şu küçük yer var ya, orada durdum. Şimdi bir tane ocak yapacağız. O yüzden ben biraz şey toplamaya çalışıyorum. Sonra demirden bir tane kova yapacağız. Kova yaptıktan sonra o iki tane zombi var. Arkadaşlar bir de kazmayla kırıyoruz ya, ondan biraz kasıyor. İdare edin artık. Please. Hadi lan. Kasma. Bakayım chest. O böyle bakarken gözüm şey oluyor ya. Bunları buralar command bloklarıyla yapmışlar. O kadar düşünmeyin. Adam onu ne yapmış falan. Command bloğu. Ha! O işte şey var lan. Karpuz mu ya? Alırım bir daha karpuz.
Alamadım lan. Tüh. Yeah. I like best football. Şimdi yavaş yavaş çıkma keyfisi. Böyle. Arkadaşlar yani. Yani yanlış yaptık ama kısmen yanlış yapmadık. Böyle yapacağız o zaman. Yeah, yavaş yavaş çıkıyoruz. Kapıyı da açık bırakmışım. Sesi gelirse üzgünüm. Sesim az geliyorsa arkadaşlar, sesini az şey ama ben kendimi izliyorum arada sırada. Az geliyor biraz sesim ya. Tamam, bu da elimde kalsın. Hatta ve hatta şöyle yapalım. Hı, tamam. En azından çıktık bayağı bir. Bayağı bir tur abi. Şimdi bizim chestleri ilk önce görmemiz lazım. Nüp. Geziyorum şu an. Allah. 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 Düşme. Bayağı bir sistem yapacağım buraya. 10 tane sistem yapacağım. 20 tane sistem yapacağım. Çok az konuşuyorum. Nedense bunlar yiyeceğim. Minecraft'ın sesi mi çok ya? Bakayım bir. Yes. Yes. Kıs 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 kıs. 10 tane sistem yapacağım. Minecraft'ta yatak getireceğim. <laughs> Bunlar büyümüş ben yokken. Haydi gitti. Lan.
Oraya gittik. Hop, noob, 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 noob. Allahu Akbar. Lan. Of. Bunun etrafını kapıya kaparım ya. Ama ilk önce merdiveni bitirmem lazım. Adam gibi bitireceğim. Üzgünüm taş. Gideceksin. Şimdi bizim chestler burada. Hı, tamam. Hops, hops, hops. Tamam. Oldu brick. Eğlenceli ya bana göre. Sevmeyen varsa niye burada toprak var? Sevmeyen varsa iletebilir. Zaten bundan yani durmadan 3 bölüm çekeceğim. Yani 3 bölüme katlanacaksınız. Üzgünüm. Üzgünüm ki 3 bölüm sürecek bu en az. En az ama bakın. İsterseniz daha çok da sürebilir. Çıktı 7 tane kömür çıktı, çok iyi. Demir de varmış burada. Gel bakayım oğluma. Böyle chestleri açmak güzel oluyor ya. Lan! Abi bu nedir yani? <laughs> Lan oğlum bildiğin hile yapıyoruz ya. Yani ama benim şeyim yokum bak. Bak. Onlar şey yapmasaymış. Düşünce canımın gitmemesi şeyi. Ama doğal ya. Bence doğal. Söyleyeyim mi? Niye? Çünkü ben gene hile yapacaktım yani. Buraya su koyacaktım arkadaşlar. Ciddi ciddi. Buraya su koyacaktım. Gene hileyi yapacaktım ve tatlı ayıcığımız gene gözüktü. Kaç dakika olmuş bu arada? 20 dakika olmuş. Eğlenmekten farkının şeyini bulamadım. Evet arkadaşlar, 20 dakika olmuş. Kapatalım videoyu. Ben bir şunları koyarım yukarı kadar arkadaşlar. Yani yukarı kadar şu yukarı, en tepeye kadar çıkarım. Sonra etrafı biraz şey yaparım. Sonra şu aşağıdaki chest'i taşırım. Hemen videoya başlarım. Sonra kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Abone olun lan.